10. Sınıf fizik 2. Dönem 1. Yazılı sınav soruları. Birinci soru, birleşim noktası O noktası olan X ve Y yaylarından X yayının birim uzunluğunun kütlesi Y'ninkinden büyüktür. Dolayısıyla o zaman buradan ne diyoruz biz? X'in Y'den daha kalın olduğunu söyleyebiliriz. Devam edelim. Şekilde X yayında oluşturulan baş aşağı bir atma O noktasına doğru ilerlemektedir. Buna göre O noktasından yansıyan ve iletilen atmaların görünümü nasıl olur çizerek gösteriniz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir özellik vardı. Kalın yaydan ince yaya gelen bir atma, gelen atma baş yukarı ise yansıyan ve iletilen baş yukarı, gelen atma baş aşağı ise yansıyan ve iletilen de baş aşağı olmak zorunda. Dikkat ederseniz şekile baktığımız zaman gelen atma baş aşağı. Bunun bir kısmı yansımaya uğrayacak, bir kısmı iletilen olacak. Öncelikle iletilen çizecek olursak iletilen şöyle yapalım arkadaşlar. İletilen böyle olacak. Bu ne olacak? Bu iletilen. Yansıyanı da çizecek olursak arkadaşlar, yansıyanımız da şu. Yansıyanımız da şu. O da şöyle. Burası da yansıyan olacak. İkinci soru. Şekilde eşit kare bölmeli derinliği sabit olan bir dalga leğenindeki çukur engelin F noktasından kalem ucu yardımıyla bir dalga oluşturuluyor. Bu dalga önce çukur, daha sonra diyor engelden yansımaktadır. Şeklini çizin diyor. Şimdi arkadaşlar şuradan dalgalar üretiliyor. Buradan şöyle bir dalga meydana geliyor. Çukur engele yansıdı. Odaktan çıkan dalgalar doğrusal şekilde doğru ilerleyecekler. Yani şöyle ilerleyecekler arkadaşlar. Tamam mı? Hatta farklı renkle gösterelim şöyle. Şöyle ilerleyecekler. Şöyle ilerleyecekler. Şimdi dikkat ederseniz doğrusal engele geldi. Buradan yansıması nasıl olacak? Buradan arkadaşlar 45 derecelik bir açıyla yansıyacaklar. Şöyle geldi. Yansımaya maruz kalırsa nasıl olacak arkadaşlar? Bu da 45 derecelik bir açıyla bu şöyle olacak. Bu da şöyle dersen arkadaşlar. Dolayısıyla bunun da hareket yönü şöyle diyebiliriz. Son durumu da şöyle diyebiliriz arkadaşlar. Buraya doğru yukarı doğru 45 derecelik doğrusal engelden yansıyarak şekilde görüldüğü gibi hareketine devam edecek. Üçüncü soru. Bir dalga leğeninde konulan engeller ile kendi içlerinde sabit derinlikli K ve L ortamları oluşturulmuştur. K ortamından oluşturulan doğrusal su dalgasının L ortamına geçişi şekildeki gibidir.
Su dalgasının K ortamındaki hızı VK, L ortamındaki VL olduğuna göre hızlarını karşılaştırınız diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu açıları boşuna vermemişler. Bu açılar yardımıyla bir yorumda bulunacağız. Dikkat ederseniz K'daki 30 derecelik ayrımla bir açı yapmış. L'de 50 derecelik bir açı yapmış. Dolayısıyla L daha fazla bir açı ayrımla yaptığı için arkadaşlar o zaman L'nin K'dan daha derin ortam olduğunu söyleyebiliriz. Yani buraya ben derin ortam dersem buraya sığ ortam demiş olurum. Dolayısıyla derin ortamdaki doğrusal dalganın hızı sığ ortamdaki yani K'dan büyük olacak değil mi? Yani şuna şöyle diyebiliriz. VL büyüktür VK. Hızı büyükse dalga boyu da büyüktür. Lambda L büyüktür lambda K şeklinde yazabiliriz. Dördüncü soru. Şekildeki iki duvar arasına eşit kuvvetlerle girilmiş K, L ve M metal tellerin kesit alanları sırasıyla 2S, S ve 3S'tir. Bu teller titreştirildiğinde oluşan seslerin frekansı arasında ilişki nedir? Arkadaşlar kesit alanı küçüldükçe frekans artar. Frekans artar. Dolayısıyla baktığımız zaman FL'nin frekansının daha büyük olduğunu, daha sonra FK'nın ve daha sonra da FM'nin büyük olduğunu söyleyebiliriz. Sıralamamız bu şekildedir. Sorularımız burada bitti. Şimdiden herkese başarılar, kolay gelsin.